Ya Rabbi Gazze'ye yardım et. Ya Rabbi düşmanları helak eyle. Ya Rabbi görünmez ordularını gönder. Peki biz ne işe yarıyoruz? İmtihanda olan biz miyiz? Allah Azze ve Celle mi kardeşim? Allah Azze ve Celle tarihler boyu görünmez ordularını gönderdi. Ama bunun bir kaidesi, bir usulü vardır. Müslümanlar omuz omuza verir, birleşir, saf tutar, cepheye çıkar, ellerini açar ve dua eder. Allah Azze ve Celle o zaman işte görünmez ordularını gönderir. Ama biz ne durumdayız, farkında değil miyiz kardeşim? Kadınlar gibi olmuş evde dua ediyoruz. Böyle olmaz. Biz birleşeceğiz. Bu prangaları kırmamız gerekiyor. Bu engelleri aşmamız gerekiyor. Birbirimizi ötekileştirmeden omuz omuza verip Allah yolunda cihat etmemiz gerekiyor ki bak o zaman Allah Azze ve Celle nasıl da gönderiyor ordularını, nasıl da diz çöküyor kafirler.